Antalya'nın Manavgat ilçesinde motosikletle seyir halindeyken polis ekibini görünce motosikletin önünü kaldıran şahıs polisten kaçmak isterken virajı alamayarak devrildi. Polisin araçlarından inip koşarak hemen müdahale ettiği genç kazadan yara almadan kurtulurken önce bol bol nasihat ardından da ceza yedi. Motosikletiyle seyir halindeyken polisi görüp motosikletin önünü kaldırınca motosiklet sürücüsü Doğan A ile polis arasında kovalamaca yaşandı. Polisten kaçmaya çalışırken girdiği virajı alamayan Doğan A'nın motosikleti devrildi. Araçlarından inip koşarak gencin yardımına giden polisler kazadan yara almadan kurtulan Doğan A'nın kimliğini alıp bol bol nasihat etti. Olay yerine gelen Manavgat Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Büro Amirliği ekipleri ise motosiklet kullanmanın canından değerli olmadığını söyledikleri Doğan A'ya yaptığı hareketin ne kadar tehlikeli olduğunu anlatıp adeta ceza yağdırdı. Ehliyetinin de olmadığı belirlenen motosiklet sürücüsüne ehliyetsiz araç kullanmaktan on iki bin dokuz yüz yetmiş yedi Türk Lirası, motosikletin önünü kaldırmaktan bin beş yüz altı Türk Lirası, dur ihtarına uymamaktan bin beş yüz altı T L, motosikletin aynasını sökmekten altı yüz doksan Türk Lirası, kask takmamaktan altı yüz doksan T L, abartılı egzozdan altı bin dört yüz doksan T L, araç sahibine ehliyetsiz araç kullandırmaktan on iki bin dokuz yüz yetmiş iki T L, aracın muayenesi olmamasından bin beş yüz altı Türk Lirası olmak üzere toplam otuz sekiz bin dokuz yüz yirmi bir T L para cezası uygulanırken motosiklet bağlanarak yedi Emin otoparkına çekildi.
Bir daha motorun önünü kaldırdığını görmeyeceğim, tamam mı? Bir daha bizim karşımızda motorun önünü kaldırarak işte böyle te- trafik tehlikeye düşürerek kendi canından oluyor. Hem bir de başka diğer insanların da canını yakabilirsin. Tamam mı? Bir daha bak, diğer motorcu arkadaşlara da söylüyorum burada. Tamam mı? Bir daha böyle motorun önünü kaldırarak canını yakabilirsin. Bizi gördü, önünü kaldırdı.
Bunları yapmayalım. Tehlikeli bunlar ya.
Yani bak geçen de adliyenin orada da bir trafik kazası oldu aynı böyle motorlu.
Canımızdan önemli değil. Rahmetli oldu.
Rahmetli oldu. Sizin sağlığınız bizim için önemli.